Bulliciklerim, canlarım, kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyfiniz gıcırdır. Bugün Barn Festival'de kasamız on beş K olmak üzere satın alıp bir vurgun denemesi yapacağız. Umarım karlı çıkarız. Çıkmazsak da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, şansımızı deniyoruz. Ee, beş bin T L'lik satın alacağım. İlerleyeceğiz öyle. Bakalım duruma göre umarım e, güzel bir şeyler verir. Hadi bakalım. Ufaktan bir başlayalım. üç, iki, yedi, dokuz, on bir. on bir x'le başlıyoruz. Hadi canım benim. Bol bol multiplier, bol bol artılar, bol bol unlock güzel. Unlock güzel baba. Oo, beş arttırıyor. Nice. Yarısını aldık şu an paranın. Devam bebeğim. Devam devam. Boş gitme. Collect. Tamam. Bak bu güzel oldu. Bak bu kar. Şu an kardayız. Oh! Sol tarafı da açıyor. Aslanım benim, yürü. Arkadaşlar, her akşam saat yirmi üçte Slot Cio veya Slot Cio iki kanalında canlı yayındayız. Ayrıca Casino Cio'dan da canlı yayındayız. Bu arada şunu söyleyeceğim sizlere. Discord kanalımız tekrardan aktif. Multiplier dört güzel. Discord kanalımız tekrardan aktif. Tüm çekilişlerimiz Discord kanalımızdan olacaktır. Her gün çekiliş yapacağız. Ayrıca beş bin T L'lik, on bin T L'lik büyük nakit çekilişlerde Discord'dan olacak, bilginiz olsun. Ve üçüncü şeyi söylüyorum. Slot oyunları Cio kanalımız üç bin aboneye ulaştığı anda on bin T L nakit çekiliş yapacağız canlı canlı. Güzel bir collect daha atıyor. Aferin sana. Nice. Aferin çocuk. üç yüz seksen x. Güzel. Devam. Aferin. Devam. Devam. Bir multiple, bir et falan ya. E, bu var ya, bu şeyler. İbrikler var ya, beş x geliyor. Her yere atıyor. Ya da bir collect daha. Ya da bir collect daha bebeğim be. Hadi canım.
üç yüz seksen x, üç yüz seksen dokuz x pardon, o da güzel. O da güzel. Nice, tamam, çok iyi. Boom! yirmi k para aldık. Hemen hemen dört katı. Çok güzel. <laughs> Kasayı ikiye katladık. Devam baba, durmak yok. Devam, durmak yok. Çevirelim bakalım biraz. Çok güzel verdi. Ben hiç beklemiyordum vereceğini ha. Hiç zerre beklemiyordum yani. Çünkü bu oyun değişik bir oyun biliyorsunuz. Burada X yakalamak biraz zor. Ama çevirip satın almak bize daha çok avantaj getirebilir. O yüzden çevirip satın alacağım. Yeşiller geliyor. Maviler. Maviler gelmedi. Tamam. Karo. Güzel. Kupalar. Sinekler, karolar. Devam. Devam devam. At bir şey ama böyle boş geçmiyor. Patlıcanlar. <laughs> Patlıcan ya. Oyunda patlıcan var. Barn Festival zaten çiftlik adı üstünde. Mantarlar, patlıcanlar, mısırlar. Ne var başka? Çilek var. Abi bu iyiymiş ama bir şey vermedin. Bir şey vermedin. Güzel bu. on bir x. Çakıyoruz on bir x'i. Bum. Çok iyi geldi bu. Bu oyunun öyle bir özelliği var. Multiplier atınca buraya multiplier'leri koyuyor sol tarafa. Daha sonrasında arkadaşlar bir sonraki oyunda eğer bir sayı verirse onu var olan multiplier'le, çarpanla çarpıyor. Bir daha satın alacağız. Bir beş K daha alalım bakalım. dört, sekiz, on bir, on dört. Sen bizdensin, vereceksin parayı. Öde. Öde babana. Devam. Bir unlock. Bir unlock. Bir unlock baba. Lan hadi son oyun. Ananı satayım son oyun. Ananı satayım ya. Baba yapma şunu ya. Baba yapma şunu be. Ya sinirlerim bozuluyor. Gerçekten bozuluyor. Hızlı spin atalım. Boş attı ya o kadar yerde. O kadar yerde boş attı ya. Multiplier falan ver baba. Bak bu güzel. Bir multiplier çak buraya. Çok güzelsin. bin yedi yüz doksan beş. Güzel. Ulan bonusla bu parayı vermedim ben.
Devam, devam, devam. Hadi babacığım. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Her akşam saat yirmi üçte canlı yayındayız. Casino Cio'da kesin. Slot Cio veya Slot Cio iki kanalında her akşam canlı yayındayız. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Bir daha satın alacağız. Bir beş daha geliyor. Çat. Ne verdi? sekiz, on, on iki. Hadi baba. Hadi yavrum. Hadi canım. Hadi bebeğim. Hanım beni atacak. Bu kadar aşkım bebeğim canım diyorum ya. Hanım beni evden atacak. Hadi. Sen küfür istiyorsun o zaman, hiçbir şey vermiyorsun. Tamam. Devam. Devam baba, devam baba. Yükseklere. Yükseklere dedik bir de. Balta, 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 balta. Baba at şu baltayı ya. Kollek güzel. Tamam, bu güzel. Bak. Bir kollek daha ya da artı var ya, artı veriyorsun iprikleri. O çiçekleri suladığımız iprik var ya. Ondan ver. Ondan ver ki yüz x'i görelim en kötü tekrar. Kollek güzel. Tamam. Ben kollek atmayacağını düşündüm. Devam devam devam. Hadi. Ver bir unlock sol taraf açılsın. Son oyun, ver bir unlock sol taraf açılsın ya. Güzel dört. Güzel. iki yüzü geçtik mi? Bum. iki yüz on üç. iki yüz on yedi pardon. Güzel. otuz K'ya geri çıkardı bizi. Hadi sonda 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 sonda. Güzel. Devam, hiç bitme, hiç bitme. Hiç bitme. Hadi bebeğim be. Şimdi. Şimdi. Şimdi ananı satayım. iki yüz on dokuz x. on bin dokuz yüz elli tekrar otuz K'ya yükseldi. Kasa iki katı. Devam. Güzel bir şeyler bekliyorum. Güzel bir şeyler bekliyorum senden. Yaparsın sen, aslansın sen, kaplansın sen. Hadi. Bir otuz çevirelim düz bakalım ne yapacak. Her zaman turbo olmuyor arkadaşlar. Bazen düzde atıyor. Tamam, kalpler geliyor. Ne diyelim? Kalp mi diyelim? Kupa mı diyelim? Ne diyelim buna? Renk söyleyelim ya. Renk daha güzel. Hadi. Hadi. Tamam. Morlar geliyor. Güzel mısırlar da gelebilir. Yeşiller mısırlar. Aferin. Mısır ver. Mısır vermedi. Tamam. Böyle müzik hızlanıyor ya bir anda. Sanki bir şey olacakmış gibi.
Bebeğim boş geçiyorsun. Evet, ananı satayım, ver iki tane daha. İki tane daha, ananı satayım. Hadi. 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 Bak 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 şerefsize. Bak şerefsize. At bir şeyler ya. Tam bir şerefsiz. Tam bir şerefsiz. Tam bir şerefsiz. Tamam, mısırlar ya da yeşiller. Yeşiller. İki mısır alalım. Bir tane pardon. Mısırlar da geliyor. Nice, devam. Babacım bir multiplier başta vermiştin hatırlıyorsan. Aynısını bir daha yaparsan yürür gideriz bak. Uçarız hadi. Ya otuz binlerde çakıldık. Güzel, ver üç tane daha. Ver üç tane daha. Mantar alalım. Mantar. Multiplier'ı verdi. Güzel. Nice. Nice. bin yüz iki. Tatlı. otuz ikideyiz. Bebeğim atcan mı be? Atcan mı? Ver bir tane daha çarpan olsun. Ver bir tane daha çarpan olsun. Mantarlar geliyor yine. Yürü buradan. Yürümedi. sekiz yüz on iki devam. Devam. Devam, bitti. Artık arkadaşlar otuz bine razı mı olacağız ya da yukarısını atar mı bilmiyorum ama bakacağız. Hadi. Ver yedim aslanım bir şeyler bize. Ver koçum. Multiplier çaktı. Hadi minimum yüz x. dördü de çaktı. Bir tane collect bizi iki bin dört yüz geri almamızı sağlar. Bir tane collect en kötü. En kötü ananı satayım, en kötü hadi. Ver şunu. Ananı satayım ya. Yarısını aldık. Baba yapma şunu. Yapma şunu be. Dönemiyoruz abi, dönemiyoruz. Yüzden bir yirmi tur çevirsin. Atarsın be sen. Atarsın, güzel bir şey atarsın ya. Baba iki katını bırakma kasayı. Arttır bizi, uçur bizi. Vermiyor, takıldı baba, takıldı, vermiyor. İnat yani, inat yani. İki tane daha alalım. İki tane daha ver. Ver iki tane daha ya. İki çarpan istiyoruz multiplier için. Ananı satayım, bir tane verdi.
Hadi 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 hadi. Bu vermeyecek ya. Vermeyecek. Ne yapalım bize? otuz bin liraya tav olacağız böyle giderse. otuz bin liraya tav olacağız. Hadi baba. Ulan yanlışlıkla bir şey ver. Yok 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 yok. Diyor ki senin kısmetinde otuz bin lira var. Ben sana bugün on beş bin lira verecektim. Onu da aldın diyor. Evet öyle dedi bize ya. Bildin. Hadi ananı satayım senin. Ananı satayım senin be. Bak. Bak şerefsize ya. Ya daha fazla riske girmek istemiyorum. Çünkü on beş bin lira güzel bir para arkadaşlar. on beş bin lira güzel bir para ya. Ya daha fazla zorlamaya gerek yok. Bence güzel bir para. Bak iki tane daha mı veriyorsun? Vermedi şerefsiz. <laughs> Ben dedim iki tane daha alırız ama olmadı. Evet, otuz binde bitiriyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar hatırlatıyorum. Discord kanalımız tekrardan aktif hale geldi. Güzel çekilişler yapacağız. beş bin T L, on bin T L nakit dağıtacağız. Her gün bir kişi bizden yüz T L kazanacak Discord'da. Kanallarımızı ayarlıyoruz şu anda. Herkesi Discord'da bekliyorum. Açıklama kısmında Discord'umuzun linki var. Ayrıca her akşam saat yirmi üçte Slot Cio veya Slot Cio iki ve Casino Cio'da canlı yayındayız arkadaşlar. Ve slot oyunları Cio kanalımız, bir başka kanalımız üç bin abone ulaştığında on bin T L'lik nakit çekiliş yapacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, cebinizde parayla kalın. Hoşça kalın.